Ay Boğa'da huzurun, güvenin, dokunmanın şarkısını söyler. Toprak gibi sakin, sabırla büyütür duygularını. Bir yandan sahip olduklarına sımsıkı tutunur. Bir yandan bırakmayı bilmeyince yüreği sıkışır. Güzel olan her şeye düşkündür. Ay Boğa'da içimde bir bahçe var. Sessiz, sabırlı, derin. Toprağı yumuşak ama kökleri sarsılmaz. Her duygu orada filizlenir, her korku, her açlık beslenir. Bir çiçeğin solgun yaprağında gizlenir. Ben duygularımı dokunarak anlarım. Bir lokma ekmekte bulurum sevgiyi. Bir yudum, bir sütte çocukluğumun güvenini. Ay kalbime ışık tutar ve ben o ışıkta hatırlarım. Beslenmek sadece karın doyurmak değildir. Bazen bir dokunuşla ruhla doyar. Bilinçaltım bir masa kurar geceleri. Üstünde kırıntılar, anılar, sessizlik. Kendimi doyurmak isterim. Ama sadece yemekle değil, sevgiyle, istikrarla, huzurla. Boğanın ayı der ki, duyguların da beden ister. Sar sarmala besle onları ve ben her dolunayda bir parça daha çözülürüm. Toprağa düşen gözyaşı gibi tat alırım, duyarım, şükrederim. Çünkü içimde toprak, her duyguyu bir çiçeğe dönüştürürüm.